İnne evlen nasi bi ekseruhum aleyye salat. Çok böyle eşkıya insanların eşkıya olmakla beraber Efendimiz'e salatü selam getirmeleri vesilesi ile kurtulduklarının hikayelerini duyduk. Yaşayan hayatta da bazıları salavat-ı şerifeyle, bazıları bir ihlas ya da ayet-el kürsüyle. Sahneden Mabede diye bir kitap okumuştum. Yazan bayan bir artist. Film çekiyor, plajlara gidiyor, her haltı yiyor fakat dilinden ayet-el kürsüyü düşürmüyor. Ne kadar ben sersemmişim ki diyor o zaman, plajlarda bile uzanıp gözlerimi yumduğumda gene ayet-el kürsü okurdum. Sonra Allah Celle Celaluhu şununla karşılaştırdı, bununla karşılaştırdı, şöyle sohbet etti, böyle hasta oldu, Allah'a iltica etti, kurtuldu, <laughs> çarşaf giydi, evden dışarı ibadet ya da tebliğ için çıkar oldu, efendim kitap yazıyor, insanlara sohbet eder hale geliyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sevgi ya da Kur'an'a sevgi insanları alır götürür. Büyüklerden bir tanesi anlatıyor. Bu Şerh-ü Şiratül İslam'da da geçer. Şiratül İslam şerhi diye tercüme edildi. Allah alem Kadı Yaz'ın El Şifası'nda geçiyor. Başka kitaplarda geçer. Bir kıssa anlatırlar da ben de bugün o kıssanın şeyini doğrusu arayıp bulamadık. Şahısları, isimler, özel isimler unutuluyor. Diyor ki bir mübarek zat Beytullah'a tavaf ediyor. Yanımda bir delikanlı durmadan Peygamberimize selavat getiriyor tavafta. Dedim ki evladım iyidir, güzeldir, Peygamberimize selavat getir ama tavafın da kendilerine göre duaları var. Onları yapmaya da senin Allah'tan hiçbir bir isteğin yok ya dedim. Hep selavat getiriyorsun. Amca tavsiyene teşekkür ederim. Ben bileceğimi biliyorum, göreceğimi görüyorum. Buna devam ediyorum. Bana karışma dedi diyor. Ve yine öyle devam etti. Tavaf bittikten sonra ben bu delikanlıyı bir kenarda sıkıştırdım. Oğlum bildiğin nedir, gördüğün nedir? Bana da anlat. Anlatmak istemedi ama çok ısrar edince anlattı diyor. Biz bir kafileyle babam ve ben de dahil kervanla buraya doğru geliyorduk. Yolda babam vefat etti. İnsanların yolda kalmaması için tabii ben şaşırdım, üzüldüm babam vefat edince. Efendim babamın üstünü örttüm. Ee, ölüm esnasında dikkat ettim. Babamın suratı değişiyor, değişiyor, değişiyor ve bir domuz şeklini alıyor. Ve yüzü kapkaraydı.
Korktum bundan diyor. Yol arkadaşlarıma siz kalmayın, devam edin. Ben babamın tekfin, defin işlerini görür size yetişirim dedim. Ve onları gönderdim. Çünkü babamı o halde görmelerini de istemiyordum. O perişanlık, o sıkıntı esnasında babamın başında otururken mızganmışım diyor. Yarı rüya karşımdan pırıl pırıl yüzlü, güzel simalı bir insan geldi. Bana selam verdi, selamını aldım. Babamın başından örtüsünü çekti, eliyle sıvazladı, dua etti. Babamın başı eski suretine geldi ve pırıl pırıl parladı. Sonra da gidiyordu. Ben şaşkınlığın içerisinde öyle sükutla olayı seyrediyordum. Derken kendime geldim ve koştum. Allah senden razı olsun. Sen kimsin? Bana bu iyiliği ikramı yaptın, babama bu ikramı yaptın dedim. Güldü. Evladım beni tanımadın mı? Tanımadım efendim. Ben senin peygamberinim dedi diyor. Ayaklarına kapandım. Bana baban içki içerdi. Biliyorsun. Evet. İçki çok kötü bir günahtır. Ama baban bundan hem razı olmaz hem de ayıp olduğu her zaman bana selatü selamı dilinden düşürmezdi. Ve melekler o selatü selamı alıp bana getirirler. Bugün getirmez oldular. Sordum, vefat etti, ahvali budur dediler. Ben de ona o selavatın karşılığını işte böyle geldim yapmak istedim. Heyecanla uyandım. Babamın yüzünden örtüsünü kaldırdım. Babam eski halinde ve pırıl pırıl. Söyle bana ey amca diyor o büyük zat, o da büyük velilerden biri. Ben başka ne dua ederim Cenab-ı Allah selatü selamdan başka. Onun için Efendimiz Übey bin Kâb öyle demişti. Duayı baştan sona selavat-ı şerife getir. Allah senin isteklerini de yerine, ihtiyaçlarını da yerine getirir. Nitekim bir hadisi şerif de vardır. Zikir bahsinde belki gelir inşallah. Cenab-ı Allah'ı zikretmekten, duaları, duasıyla ihtiyacını arz etmeye fırsat bulamayana Allah istemeden bütün ihtiyaçlarını ihsan eder. Elhamdülillah. Bu konuyla alakalı men asuret aleyhi hacetün, bir insana bir ihtiyaç zor gelir, sıkıntıya düşer, muhtaç olur. Fel yuksir bis salatu aleyye, işte o zaman bana salatü selamı çoğalsın. Bu sıkıntılarından kurtulmak isteyen insan salatü selamı çoğalsın. Fe innaha, çünkü o salatü selam Tekşiful humume vel gumume vel kuruba. Humumu, hem keder, gamları, sıkıntıları hepsini açar ve giderir. Ve tükfürül erzak, erzakı, rızkı çoğaltır. Bana salatü selam getirmek. Ve takdil havaic, havaici, ihtiyaçları da elhamdülillah giderir buyurdular. Lil musalli aleyye, bana salatu selam getiren insan için nurun ala sırat, sırat köprüsü üstünde bir nur vardır. Cenab-ı Allah ona bir nur yaratarak ihsan eder. Ve men kâne ala sıratı min ehli nur, kim de sıratta nur ehlinden olursa, yani öyle bir nuru olursa o insanın, lem yekun min ehli nar, nar ehlinden, yani cehennem ehlinden olmaz. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmek, gamdan, kederden, stresten, bunalımdan, ihtiyaçtan, fakirlikten, fukaralıktan hep bir kurtuluştur elhamdülillah. Zaten şikayetsiz, razı olan bir hayat yaşar o insan. Ve yarın kıyamette de nur sahibi olur. Nur ile nar yan yana gelmez. Böyle bir Müslüman Sırat Köprüsü'nden geçerken cehennem aşağıdan bağırır. Ya ehli nur, ey nur ehli! Süratle geç üstümden, narımı söndürüyorsun. Ateşimi söndürüyorsun. Çabuk geç üstümden. Cehennem ondan şikayetçi yani. <laughs> Elhamdülillah. Ne sayesinde? Tabi salatü selam getiren insan aynı zamanda Allah'a saygılıdır, namazlarını kılar, oruçlarını tutar vesaire. Bunları zaten yapar. Bu da salatü selam da yağ, balı, kaymağı olur inşallah. Onun için hayatında sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmeyen adamın burnu yere sürtüsün diyor Peygamberimiz. Çok enteresandır. Hatırladınız mı? Ramazan'da hoca efendiler bu hadis-i şerifi çok okurlar. Birinci basamak merdiveni attım, Peygamberimiz amin dedi. İkincisini attı, amin dedi. Üçüncüsünü attı, amin dedi. Etrafta dua eden yok. Sonra Peygamberimize sorduk. Sen niye amin dedin ya Resulallah? Birinci merdiveni hutbe okumak için çıkıyor. Attım ayağımı, Cebrail karşıma dikildi ve dedi ki, yanında sen zikredildiğin halde sana selatü selam getirmeyen Müslümanın burnu yere sürtürsün. Rezil olsun, hor hakir olsun. Yakışmaz bir Müslümana yani. Başka bir hadis-i şerif, yeryüzünün en bahili, en cimri adamı ki biliyorsunuz cimriler cennete gitmez. Yanında peygamber anıldığı halde salatü selam getirmeyendir. Peygamberimiz bana amin de ya Muhammed dedi, ben de amin dedim diyor. Yanında senin adın anıldığı halde sana salatü selam getirmeyenin burnu yere sürtürsün.
İkinci adımı attım. Dedi ki Ramazan-ı Şerif'e dahil olup da Ramazan ayına girip de oruç tutarak, teravih kılarak geçmiş günahlarını affettiremeyen adamın burnu yere sürtülsün. Çünkü böyle bir imkanı var. Oruç tutarak, teravihe giderek kullanamamış. Orucu zayi, Ramazan'ı zayi etmiş. Rezil olsun, burnu yere sürtülsün. Amin de dedi, ben de amin dedim. Üçüncü merdivene çıkınca Cibril bana dedi ki, anası babası ya da bunlardan birisi Müslüman olduğu halde yanında kalır, yaşlanır. Bunlara güzel davranarak, bakarak cenneti kazanamayan adamın, bu büyük fırsatı kaçıran adamın burnu yere sürtülsün. Amin de dedi, ben de amin dedim. Bunlar çok büyük imkanlardır. Dilimiz şu anda dönüyor elhamdülillah. Öyleyse sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirelim. Faziletini gördük, terk edersek reziletini gördük. Allah Celle Celaluhu bunda hepimizi muvaffak eylesin inşallah. Ekserukum aleyye salaten, salat bakımından en fazla olanınız, yani bana en fazla selavat-ı şerife getireniniz, ekserukum ezvacen fil cenneti, cennette en fazla zevciye, yani hurilere sahip olanlardır. Allah Celle Celaluhu orada çok nimetler verecek. O nimetlerden bir tanesi de huridir. Cemalini dünyaya şöyle bir gösterse güneş utancından kararır deniliyor. Tabi bu sohbetlerimizi dinleyen hanım kardeşlerimiz üzülmesinler. Onlar cennetlik oldukları zaman karı ya da koca her ikisinin de kötü huyları çıkarılır ve yepyeni bir hılkatta birbirlerine sevgili olurlar ve onlar öyle bir yaratılışla yeniden cennette yaratılırlar ki o huriler onların yanında çok sönük kalır. Onun için sakın kıskançlığa vurmasınlar. Böyle bir şeylerde latifeler çok olur. Biz de kısacık bir hatırlatma yapalım inşallah. Men salla aleyye merraten vahide, kim benim üzerime bir kere salavat-ı şerife getirirse sallallahu aleyhi aşere merrat, Allah-u Teala ona on kere salavat-ı şerife getirir. Ben dahi melekler bana onu getirir. Ben de derler ki Ya Resulallah, falan oğlu falan sana işte şu kadar salavat getirdi. Ben de onun bir yaptığını en az on karşılığında cevap veririm. Şu saadeti görüyor musunuz? Peygamberimize melekler gidiyorlar ve adımızı söylüyorlar. Falan oğlu falan diyorlar. Sana selavat-ı şerife getirdi. Bu ne büyük bir bahtiyarlıktır. Elhamdülillah. Adımızı Peygamber Efendimizin zihnine kazımak. Çok selavat-ı şerifeyle. Yevm-i kıyamette elimizden tutacaktır inşallah. Daha dünyadan giderken kardeşlerimi özledim diyor. Bizi mi kastediyorsun diyor. Hayır, siz benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Kardeşlerim ileride gelecekler.
Beni görmedikleri halde bana iman edecekler. Ve bir de bir defasında da diyor ki öyle insanlardır ki onlar beni bir kere görmenin karşılığı bütün mallarını, evlatlarını ve canlarını feda ederler. Ben öldükten sonra ziyaret eden beni mezarımda, sağlığımda ziyaret etmiş gibidir buyuruyor. Ve mezarın başında salatü selam getiren sağlığında getirmiş gibi olur. Allah Celle Celaluhu o tür bahtiyarlıkları da bizlere yaşatsın inşallah.